Sen hayatımızda olduğun sürece
Sanatçı her türlü defile, ekstra pozisyon, ne pozisyon?
gerçekten beni sevdiğini, beni inandırman gerekecek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa'nın her şeyi öğrenmesiyle yalıdaki güç Seyran'a geçiyorken Halis Ağa Ferit'in toparlanması için Ferit'i şirkete dahil edecek. Ferit Halis Ağa'ya Seyran'a olan aşkını anlatacak ve artık Seyran'a da büyük aşk itirafında bulunmuş olacaktır. Seyran Ferit'in sevgisini ispatlaması için ona fırsat verecek ve Ferit harekete geçecektir. Ferit'e güvenmek için kalbini açan Seyran ise Ferit'in sürprizleri ile karşılaşacak ve Kartepe'de minibüs seyahatine çıkacaklar. Burada ikili arasında öpüşme yaşanacaktır. Öte yandan Seyran ve Pelin yüzleşmesinden önce Seyran Ferit'in hala Pelin'e ulaşmaya çalıştığını öğrenecek ve bu sebepten Pelin ile buluşacak. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.